Vah leylas. Gençler günaydın. Ay, ay. Şey yapacağım. Bugün o lanet olası keçileri götüreceğim. Bir tane bırakmayacağım. Azar kazzak yanım. Bıkmışım bunlardan artık. Kuru kendisi beş para etmiyorlar, tamam mı de gençler. Günlük ee, ne karalardı ismi? Günlük üç dört milyar otuz ziyan ediyorlar. üç dört milyar abarttım biraz ama en az günde iki balye yani ziyan ediyorlar. Ne yerde toplamışız. Ne siz gördünüz de ben yazın ne emeklerle orayı suluyorduk. Gece, akşam, sabah. Ada İbo namussuz kalktı. He? Oy lan be şeref. Ay, ay. Ah lemen dayı. İki tane emanet de var. Onları da satacağım şimdi. Yemin ederim. Götüreceğim. Keçi boştur. Gane keçiye varalım. Günaydın. Ah leleli, ah lelas. Vah leleli, vah lelas. Önce ineklere bir bakalım ne yapıyorlar. İneklere emek beluçoni. Selam aleyküm kızlar. Dursa birer tane balya getireyim. Siz yiyin. Abiniz gitsin meydana. Size belki bir tane de koca getiririm. O sıra belli olmaz. Aha hani. Eşekleri de bağlayayım. Bey ez kazzak ye eşek hanım bizim sıkılını yapmışlar. Nalet duruyor be. Kıç. Tuzi belacırate belacırati. Burası onları bir valla buldum. Bir tane kapı yapıyorum birem. Onları burada açık bırakıyorum. Çıkan bütün artıkları buraya bırakıyorum. Tamam. Tuş. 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 Deve çıkıyor yemedim. Yer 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 yer. Yer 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 yer. Tuş tuş. Evet. Tut. Tuş. Tuş tuş. Şey. Bunları bağlayayım. Bir dur kızım. Kise.
<clears throat> Grubuna da hiç kıyamıyorum bunu götürmeye ya. Benim bir tane keçim vardı. Toparlanan onun son yavrusudur. Ama götüreceğim. Bu ikisini kesin götüreceğim. Onları artık ilallah etmişim. Aha ne. Başka başka başka. Bunu da götürmeyeyim. Bunu da çok seviyorum. Bunu da götüremem. Bunu hiç götüremem. Bu da te anneleri de bunu götüremem. Kur'an kişine bakıyorsun kıyamıyorsun kardeşim. Bu nedir? Alaka. Neyse bu ikisini gösterelim bugün. Zaten halen de emiyor annesini namussuz. İkisini götürelim, karşılık yapalım. Diğerleri şu anlık dursun. Nalet olsun bu içimdeki keçilerimin sevgisine, ne diyeyim. Değil mi gece? Vallahi içeri girdim pişman oldum. Ya biraz ben ineklere balya vereyim gençler bir tane. Tamam. Abi gir içeri, gir içeri. Kur gece nerede? Bir her şeyin içinde. Gir geri gel gel. Abi gir ver. Merhaba kardeşim, canım benim. Geç tanıyorum Yıldırım abi, karışmıyor. Ah lele ah lele vah lele. Hadi gel çıkın gel hadi hadi. Oo. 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 Bir iki üç. Dori mişeref fatena. Rahama khumda dur. Onu satacağım az guhane binim. Evi lodam xal xarek ya. Kur'an-ı Kerim abi. Ezan ediş benim. Bu ne tut? Dur kızım dur kızım dur.
Bir bakalım.
Takıcı bir şey. Bu da bir şey. Aha ne? Bir. Diğer namussuz nerede? Ha işte. Bu da hep balyanın içinden çıkıyor. Hem de anasını emiyor. Sen de gel. Onu da götür abi. Gel bakayım böyle. İşe yaramaz, işe yaramaz, işe yaramaz. Şu siyah, bu sarı olan var da bu. Bunu da götüreyim ya. Çünkü çok rahatsız ediyor. Başlayacağım anasına babasına.
Abi ev ama ya. He? Onu yok yeteni. Aha.
Aa, geç gel o peyno.
Ah. Bu normalde ablamındır. On defa dedim bak gel götür gel götür kes. Gelmedi. Gel gel. Gel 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 gel. Bunu bu tarafa çıkarayım.
Tamam efendim.
He?
Tamam.
Ey. Şşt, güzel. Mızrak gel. Dur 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 dur. Mızrak.
Mızrak gel bakayım.
Mızrak gel gel. Çıkmasın abi. Ah leli ah leli. Güya ağır daha tur yapacaktık. Üf. Abi ama gel oğlum meydan bir hemen.
Ne?
He?
Ben ne var ki?
Ben de gibiyim tamam ya. Mızrak!
Gel mızrak.
Namussuz.
Mızrak gel.
Zahmet neyrin ha. Xofam, xofam zaf sere. Xofam ser insan ez ya. Parça erzayıl mı abi? Abi Turi. Bende erzayı tüylü var gençler ha. Samimi söylüyorum. <clears throat> Tam sakalımın ortasında bir tane Erzayıl'ın tüyü var. Ondan herkes benden korkuyor. Hayvanlar, insanlar. Bina makışko. Ahli leyli, ahli las. Vahli leyli, vahli las. Kuzen gel, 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 gel. O üç keçi kaça gitse? dört, sekiz, on iki. Şeref var mı zo goha te kudavri. He? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, tamam neyse.
Fırat Bey gidelim.
Çıkalım kapı kapı çıkalım var. Dün sana dedim sizi yarın satacağım dedim değil mi? Sözümde tuttum. Babalar sözünü tutar.
Kendiniz bir milyar etmiyorsunuz. Günde üç milyar oldu da ziyan ediyorsunuz. Abi günaydın tekrar.
Günaydın efendim.
Sene selam aleyküm.
Hoş geldin.
Ne de Agre abi?
Aleykümselam. He?
Ateş var ateş.
Ateş yok.
Niye yok?
Sigara yok.
İçmiyorsun değil mi? Vay delal delal.
Biz nereye gidiyoruz Fırat Bey?
Meydana da ha gidelim, belki bugün bir, bir tane boğa, elli tane koyun alırım. Hani ne içiyor ya? Yürek eke amar kazan biniyorum.
Ha.
Haydi ez bir arabacılarım akım.
Hayır.
Ne ne sandiye ko? Ya nezo ya.
Hamdi?
Nezo nezo.
Ha, tamam, tamam.
Kaçakçı nezo.
Amaro kimsiniz?
He?
Amaro.
He amar.
Ha.
Valla. Benzo nek mezo sam elem nek.
Ha.
Hadi. Amar kan delale.
Amaro üstüne benzin Ömer yine.
Aslanı besleyen yemesini de bildirir.
Tabii hayır. Hayır.
Vara Becir abi. Buradayım, buradayım. Değil mi gençler? Keçileri sattım, tanesi dört milyar ama kazak yanu. Servis gelsin gidelim. Vay vay, bir tane araba şart oldu gerçekten ya. Bir tane araba bugün var, gideceğiz. Bakalım ne oluyor. Benim. Belki alsam. Hayfa mı ne da? Ey hadi. Ah ne nas. Belek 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 belek. Gençler. Koro maşallah ne koyun buldum da yemin ederim. Bakın gençler, bunu görüyorsunuz değil mi? Tam gidiyordum, baktım bir parça. Bir tane çocuk bana selam verdi. Fırat abi nasılsın? Bizim takipçilerden. Ama hepsi iki yaşında. Ben değil, Bejaş değil. Tam istediğim koyun tipi. Avala aldım benim. Allah hayır etsin inşallah. Aha ne gidiyoruz. <clears throat> Bir de beyaz, iki siyahlar, yirmi bir tane benim. Ehe leli. Vah leli le. Bu yol bir bitmedi kardeşim ya. Ama bu keçi koyunlarıma bayıldım yemin ederim ben. Tam böyle istediğim kalem var ya gençler. Ama böyle üç yüz dört yüz tane toplarsak tamamdır. Ama üç yüz dört yüz yok ya. yüz tane. Abi sağ ol, razı abi. Çani başı. Oho la la mecgah ye niriyani. Ah yemek yeme hasin yemek kuynek. İba git anaya sevam çay yapsın da xeyran biri milliyet öyle çaysızlıktan krize girmişim bu şu an. Resmen.
Buna, bu, buna ota basıyor ya. Gel. Gel, gel, gel. Tut, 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 tut. Şşt, gel, Muza gel. Muza gel, Muza gel, gel, gel. Gel. Çıkın bu tarafa. Hadi, hadi. Muza gel. Biliyor adam. Gel buraya. Şşt, şşt, şşt. İbo kapıyı kapat. Oğlum kapıyı kapat. Bu ikisi yesin. Bu ikisi bizim güzelimizdir zaten. İbo çay gel. Tamam. Bir bardak çay gel hemen. Ben benim. İnekleri sulamalıyız hemen.
Baba.
Peki benim pantolonum kirli. Gede gede gede. İnamı yok ye gede. Bunları içeri koyayım. İnekleri suluyorum. İnekler açtır. Babasının oğlu da Ali kut. Ya ya. Kes. Kurra giy bu gev. Hepsi mahkriye. Bir şey vermeyeceğim bunlara bugün. İbrahim suyu hemen açın. Hayvanları sulayalım. Kur bizim kaç tane koyunumuz oldu ya? Belki şunun burnunda gevrek var. Onu yine vurmalıyız. İçeri gir, içeri gir, içeri bırakayım su içsinler, günahtırlar. Bugün iki kişi meydanda dedi Fırat videonu izlemişiz, bize o siyah ineği sat. Verem dedim eğer satsaydım niye bu da iki saat açılıyor. Sen de lalsın. Seni de bırakayım. Ama sizi de sevdim artık. Sizi de duygusal bağ ineklerime alabilirim. Söz vermiyorum ama olabilir. Ama sen benim canımsın. En çok sevdiğim ineğim bu. Yemin ederim. Ama bu da namussuzdur. Yavruyu açma oğlum. Nene kızacak. Nene bahçede yavru açacaksın. Ah hani. Su içsinler temiz temiz bir beş on dakika kendilerine kalsınlar. Suya dikkat et düşmesin, tamam mı oğlum? İçeri koyma, önce burayı temizleyelim sonra. Aba İbo sakiyada şeref var İbo'nu. Aha. İbo. Ey dest piyade dexe. Bırak bro. Koni tutayım. Oğlunu sattım bugün. Sen oğlun kahpe çıktı da. Hadi kızlar çıkın hadi hadi hadi. Yerdeki otu yiyin. Hepsi ziyan olacak. Oho leli. Oho leli.
Öğlene kadar bir şey vermeyeceğiz bunlara. Bunlar bu yerdeki otu yesin. Gece. Gece bağlayayım mı sabahları ya? E bu evde zincir var, gece bağlayalım sabahları. Zaten rahatsızlık ya. Ya da günah değil. Yok boş ver, yok yok. Bağlamayacağım, vazgeçtim. İbi yeme, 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 yeme. Ne kadar karışırsan o kadar bok olur. Sen o kapıyı kapat, gel. Ne bileyim. O kapıyı kapat, içeri girmesinler, gel. Hadi. Hadi kırayım ben. Uy, antibiyotik da. Dermane, serişi, dermane. Sen geleceksin eve, yok buradasın.
Ben gideceğim.
Onlar da gidelim. Dere geç kaçı kalsın. Kurusu iki koyun hiç yemiyor bu. Yo bu kaç kişi doğuracak ha. Bizim bu kendi koyunumuz var ya, o kırmızı olan. Ha bu ikisi. Ne oldu kızım? He? O bu doğuracak ha, bu kırmızı olan. Eşeğimiz de bir sene sonra doğuracak. Ha bak ha, gece de orada olmaz ki gece. Ne buna hayvandır.
Bence budur değil.
Şey yapalım, geceyi çıkaralım buradan. Koy gece değil. Gece gel. Gel, gel kızım gel, gel, gel. Gece gel, gece gel. Gel kızım gel, gel. Çık dışarı, çık. Çık dışarı, çık, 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 çık.
Ben en güzel budur değil.
Gel, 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 gel kızım. Gel gece gel, gece gel, gece gel. Ben gideyim kahvaltı edeyim, çay içeyim. Pırro, otumuz bitti kış kuvve. Vallahi billahi. Lemen vah lemen vah. Şeydir. Bir tane adamı aradım. Selvi abi, o aşağıdaki çayır sahibi var ya. Hele bakalım şu iki iğneyi belki verebilirim şimdi. <clears throat> Nene beri vani kaba. Ben de rehi çıkarayım. İki araba çıkardım. Bu ikisini belki şimdi satarız. Hem yerleri geniş olsun. Bunların her yeri kar olsa ne olur? Değil mi Ceylo? Leli ama baştır. Ben süpüreyim burayı. Gençler ikisini sattım. Saat dörtte gelip götürecekler. Ya da gelin içeri gidin. Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar. Son gününüzü geçirin. Bu çok pistir lan, şeref ve ya aradım. Gir, gir, gir. Vah! Şerefin yeri valla. Kop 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 kop. Ceylu seni bir açayım, git kendine dışarıda gezdir. Senin içeride ne işin var? Git içeri git. Hadi kızım, hadi kızım, hadi bebkom. Kendine gezsin, güneş vursun. D vitamini, C vitamini, H vitamini alsın.
Ah, ah. Bana girdim birem. Boğazım nasıl ağrıyor? Hasta olacağım kesin. Li li ah li las. Vah li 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 vah li las. Bura bu ineklerin evden çıkamıyoruz ya. Gel çıkıp ne yapacağız? Miyat dayım değerli yok dayım ser bura. Cigara gibi kişinim. Mhm. Yok. Kuru bugün üç defa, iki defa, bir, te, bir defa İbu temizlemiş. Bir defa ben temizlemişim, yine temizleyeceğiz. Oho leli. Kızlar bekleyin. Şimdi değil. Bekleyin biraz bekleyin. Buraları temizleyeyim. Sonra sizi alacağım içeri. Sonra güneşlenin salaklar. Bakın yemezdik. İşte bunlar da kendi dışarıda otursun. Bir tane koç almamız lazım. Bizim bir tane koyun e, berandır ama şey yapamıyor. Ya bu namussuz yapamıyor. Ah le le le, ah le naz. Ah le le le, ah le naz. Ben gideceğim biraz uyuyacağım herhalde. Vallahi başım döndü var ya. Çaysızlıktan. Neyse bu açık kalsın ya. Olacak. Bunu bir yapayım. Bunu da bir yapayım. Koyunlar girmesin. Bu nili güzeldir ha. Sen de yarın satacağım, sen dur. Ya kaza berdesta tara. Oo ya ma teli niji eri valla. Eri valla ma teli niji. Ya. Ya ya. Hey. Hey la ma ciga xuyni. Sey güzel tava hada. Aslında bunu satmışım ha. Belki geri getirsem. Demek hani dedim arayacağım seni. Verirsem arayacağım. Adam biri bunu tanıyor. Dedi bana ver onu. Dedim valla daha karar vermemişim. Karar verirsem sana vereceğim dedim.
Eli açım. Ay ne bir şey var. Neni bir boni leli. Biraz daha aç kalsınlar, o yerdeki hepsi ottur ha, yemin ederim. Anne görüşürüz anne. Sana bir sürprizim var birazdan. Üf. Ama amaru koyacağım abi ya.
He? Hadi.
Ama amaru koyacağım da ama işte. Daha hadi mezunu. Ama yakışır tabii da.
Bize mamaru göçük da.
He?
Bize mamaru göçük
Vallahi bir melodi kasa diridir ama içini bilmiyorum.
He.
Motoru çalıştırırsak her şeyini öğreniriz.
Görecek ez kurda ya da.
Ati var, ati var, hem de tarane.
Ya ben şurada sağ.
Hemen şurada bızırın, oy.
He.
Arabi desi deş deş ki.
He.
Arabi du duru deş deş ki.
Bir ders değişiyor ne?
He.
Hadi.
Bu abi ha. Çattı bırak. Beni çağırıyor ha. Diyor Fri gel beni götür.
Oo maşallah.
Erdoğan be.
Valla.
Kelek ya, kelek yaraş.
He.
Tüh, neyse.
Nasıl koy ona dakika.
Ya kozem çiğ ben de zaf eklen pasırma çöktü ya. Yağmur da yağıyor ha. O kadar yol yürüyerek geldim. Taksiyle gittim, yürüyerek geldim. Kadar doğbasa hiç bir tane sağlam araba olmaz ya kardeşim. Bir tane beyaz am. Eee, gane zindoga. Kızlar bekleyin. Hayla mete ardı ama gel daha benim de bimri. Dur kızım dur dur hadi git. Kuru dur da serette kerme. Ne git hadi git. Mızak çekil, oğlum çekil çekil çekil. Hem şarjımız az hem yağmur yağıyor. Neyse gençler ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Bu iş böyle olmayacak sanki. Karanlık çöktü. Koyunlarımız aslında biraz yağmur vursun mu sırtlarına ya? Değil mi? Biraz temizlesinler. İbrahim ışığı al gel çabuk. Ola milletten emnat mı ola? İyi. Hey mi cigok ya da go ver. Oho lelyo, oho lelyo. Ee, şey yapsana, şey yapsana. Gomun ışığını yakın. Gençler. Gomun ışığını. İyi, Rosa gel. Wow. Gomun ışığını yak.
Yürü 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 yürü. Git gomuna git ineklerin gomuna. Ben geliyorum. Ya işka gomu verin ya. Oo miye mey karkaş. Bak Allah'tan vermedim ha. Biraz aç kalsınlar. Öyle tok olmuşlar vallahi bile bir şey yemiyorlar. Burada kablo çekmemiz lazım. Lamba takmamız lazım. Gir içeri gir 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 gir. İneklerin durumu nedir bilem? O otu yemişler. Gerçi verdim gittim ben. O Kurralet. Haka ayağına tabi ışığı. Hey mi? Ulan golük nerede?
Ne burada?
Hadi bakayım ışığı.
Hepsi otunu yemiş.
Bitir, bitirmişler.
He.
Ya bakayım.
Tek o en köşede yemiş.
O da tamam namussuzdur hep. Zeluk dur. Tamam bu da güzel. Sıkıntı yok. Tut ışığını bilem. Aha ne. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize hem guli guli bakın. Hem de mili mili bakın. Eşekleri açın günahtırlar. Yağmur yağıyor. Siz de gidin ineklerin gomuna girin. Akşamları sırf bunlar dışarıda böyle saat dörtte çok soğuk oluyor. Ya ben bunlara şey ne yapacağım? Kışın nasıl yapacağım ya? Ne koyun içinde oluyor eşekler. Ne, ne yapacaksın? Aha le. Hayvandır da biliyor da. Tamam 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 kızlar. Daha da görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biraz koyunlarımı izleyeyim. Bir tane cuvara içeyim burada. Ama vallahi bugün bugünkü koyunlara çok hasta oldum. Çok sevdim.